Evet, şimdi yapmamız gerekenler bayağı bir azaldı. Son bir şey kaldı. Buradan herhangi bir kürek alıyoruz. Ben netherite oldu. Siz tahta kürek kullanabilirsiniz. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blok boyunca şöyle gidiyoruz. Yanlışlıkla reklam geldi. Boş verin. 7 blok buraya böyle bir şekilde gidiyoruz. Sonra arkadaşlar aynısını burası için de yapıyoruz. Bu arada yolun düz olması lazım. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şimdi buradan oraya kadar 7 yaptığımız yerleri hemen hepsini kaplıyoruz. Gerekirse toprak da koyalım. Ve niye böyle yapıyorsunuz diye soracaksınız. Çünkü oyunun kodlarında böyle kürekle patika yapınca Iron Golem patikanın üzerinde doğamıyor. Yani oyunun kodlarında böyle bir şey var. O yüzden yapıyoruz böyle. Hemen yapalım. Şöyle, şöyle devam edelim. Bakın mesela şuradaki toprağı da yapmamız gerek. Yani gerek. Burayı boş verebiliriz. Hemen. Ve evet, büyük bir yol patika yaptık zaten. Bakın az kaldı. Siz burada WorldEdit de kullanabilirsiniz. Hani mesela düz bir araziniz var diyelim. Burada kesinlikle WorldEdit kullanmak da iyi olur ama siz bunu survival dünyanız için ya da hardcore dünyanız için yapacaksınız benim gibi. Yani o zaman hilesiz biraz uğraşmanız lazım. Evet. Uzun sürecek ya. Gerçekten bu kadar çok uğraşıyoruz. Görüyorsunuz. Ama bunun gerçekten fazla fazla verdiği için demiri gerçekten çok güzel bir farm.
En sevdiğim farmlardan arasında bir. En sevdiğim farm da Enderman farmı ile şey farmı. Neydi? Ölümsüzlük totemi. Hem zümrüt veriyor hem şey. Neyse, konumuz Iron Golem farmı. Şöyle yükseklik çıkalım. Şimdi burası da bir yüksekliği var ya. Hani. Buradan ve buranın tüm şu an işaretlediğim yerleri, evet. Ben katman yapacağız. Bu arada siz nasıl çimenli toprak elde edeceğinizi bilmiyorsanız eğer tabii ki de normal toprak da kullanabilirsiniz yani. İlla çimenli kullanmaya gerek yok. Ben elime çimenli geldi yani. Çimenli kopyaladım. Ay kedi. Evet, çimenli kopyaladığım için ben öyle yani. Şundan da kullanabilirsiniz. Kullansanız ayrı bir şey olmaz. Ayrı bir farmda bir değişiklik olmaz yani, onu diyeyim. Evet. Şimdi buradan bayağı da daha koymam. Buradan 7 blok koyuyor mu? Bir merak ettim. Sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, tamam. Ne yapmamız çok önemli. Çünkü dediğim gibi Iron Golemler patikaların üstünde doğamıyor. Ama patika olmayan her yerde doğabiliyorlar. Şu an yok etmemiz lazım. 3 katman boyunca. Yerdekileri de yok edeceğim. Hı, oldu. Bu kadar çimen koyduğumuza göre. Bu arada altları boşluk kalabilir yani. Altlarında boşluk kalması bir şey etkilemez yani. Neyse, dilime şarkı dil ya dolanmış ya. Şarkı söylüyorum. Hadi hızlı bir şekilde şunu halletmek istiyorum. Bu arada bugün biraz sesim alçak geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Neden böyle konuşuyorum? Biraz alçak. Evet, şu chest'in üstüne şey yapmıyoruz. Hiçbir şey bırakıyoruz böyle chest'i. Çünkü üstüne blok koyduğumuzda chest açılmıyor bildiğiniz gibi.
Evet, tamam. Şimdi tek yapmamız gereken bu koyduğumuz çimenlerin hepsini patikalaştırmak. Bence bu da en rahatlatıcı yeri eğer hiç takılmadan yapabiliyorsunuz. Şöyle. Buradan da mı yapacağız? Abi bir dakika, bak ben bunu görmemiştim. Ben bunu görmemiştim. Ah. Devam ediyorum şu an. Şu an tek yapmamız gereken ama artık patikalaştırmak. Bundan emin olabiliriz. Evet, az kaldı. Ben şu ana kadar bakalım hiç Iron Golem doğmamış. In Peaceful'da değil. Normalde yani Iron Golem'de doğabilir. Ve çok az kaldı farmın bitmesine. Ve evet. Farmımız oldu. Şimdi farmın mantığı şöyle. Iron Golem doğacak mı? Buralar patika değil ya. Iron Golem doğdu. Hiç elime dokunmuyorum. Su onu buraya doğru itti. Geldi lava. Lav da öldü. Alttaki çimler onun demirlerini ve çiçeğini aldı. Sonra geldi buraya iletti. Bu kadar. Aşırı basit ve aşırı şey bir mantığı var. Kolay bir mantığı. Ama şu an neden doğmadığını bilmiyorum. Bir şey mi oldu? Bakmam lazım. Ya şu an doğması lazımdı. Bak. Aa, doğum. Anladım. Neden doğmadı? Şimdi arkadaşlar, biz buraya değil şöyle yapıyoruz şuraya. O yüzden olmuyorlarmış. Ben şimdi anladım. Gördüğünüz gibi şu an takır takır işliyor. Spectator'a geçeceğim hatta. Şu an farmımız takır takır işliyor. Hatta yukarı çıkıp bakalım. Gördüğünüz gibi Iron Golem'in tozları çıktı. Bakın. Gördüğünüz gibi burada Iron'lar var. Bazen bu yerin dışına denk gelebiliyor. Onun için şöyle bir şey de yapabiliriz. Bakın.
Bence Steve, ben şöyle yapalım bence bak. Bir şuraya bir tane daha huni, bir de şuraya bir tane daha huni koysak. Hatta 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 şuraya bir tane daha huni, şuraya da, evet, şu an da bakın Iron Golem doğdu. Su geldi, onu itti. Lavla yandı. Yanıyor, yanıyor şu an, biraz fazla canı var. Hadi ama evet, öldü. İçinden çıkan demirler chest'e geldi. Çok basit bir farm. Bence kullanın yani survival dünyası. Gördüğünüz gibi sandıktaki her şeyi alıyorum. Spectator.